Asuman Şemsi, 7 çocuklu bir ailenin 4. çocuğu olarak doğmuş. Okumayı ve yazmayı seven biri. Anne ev hanımı, baba alim, evde okuryazar oranı yüksek, daha küçük yaşta yolu kalemle kesişen biri. Asuman Şemsi'nin yolu kalemle yıllar önce tanıştı. Ta lise dönemlerinden. Hatta belki daha öncesinde. Çünkü küçükken yaramazlık yaptığı zaman kendisine verilen ceza kitap okuma cezasıydı. Bu herhalde onda bir bağımlılık yarattıysa demek, bir süre sonra büyüdüğü zaman insanlarla konuşma sıkıntısı yaşadığı yerde yazmaya koyuldu. Yazdığı birçok şeyi gizledi, sustuğu birçok şeyi yazdı. Bu şekilde kalemle yolu kesişti ve 3 esere kadar ulaştı suskunluğu diyelim. Yazarken illaki gerçek hayata bağlı kalıyoruz. Çünkü yaşamın tamamı kurgu olmaz. Bu süreçte yazarken gerçek hayatların çoğunu aslında satırlara saklıyoruz, gizliyoruz bir şekilde. Eğer bu şekilde olmazsa zaten okuyan okur, "Aa, beni anlatmış" demez. Birçok şey aslında gerçekle bağdaşlaştırılıyor. Kurgu ve gerçek arası bir sentez diyelim. O yüzden sadece gerçek hayata da bağlı değil, kurguya da bağlı değil. Asuman Şemsi'nin eserleri. 3 eserimiz oldu. Şu an bir hafta önce 3. betiyemizi elimize aldık. Tanıtımına geçersek eğer şöyle aktarayım size. İlk kitabımızdan yola çıkalım. Şöyle Kalpte Dört İşlem bu ilk eserimde. Tasavvuf eğitimi aldığım bir dönem ele almıştım. İçerisinde benim hayatımla alakalı maceralar var. Bir deneme tarzında. Birçok insanın kendi hayatına değinebileceği noktalar var içerisinde diyelim. İkinci eserimiz hayatımın dönüm noktasından biri. Çünkü ilk defa roman yazdım. Macir Kızı Şimal olarak. Hayatımda çok büyük bir yeri var bunun. Okurla buluştuğu zaman bunu okuyanlar çok iyi anlayacaktır. Çok fazla lafı uzatmayalım. Üçüncü kitabımıza bakalım. Zamanın Gizindeki Gizli Kadınlar. Burada da hayatımda gerçekte var olan kadınların şiirleştirilmiş hali. Birden çok kadını ya da bir kadını şiire sığdırarak hayatını aslında gizledim ben satırlara. Bu şekilde 3 tane betiyemiz okurla buluştu.
Türkiye'de, yani ülkemizde bilindiği üzere muhacir olarak biliniyor. Macirin aslında kelime anlamı muhacir, göçmen demek. Ülkemizin belirli yerlerinde buna macir ya da macir denilir. Ama bunu tam kitapla bağdaşlaştırmak için muhakkak kitabı bitirmeniz lazım. O yüzden Macir Kızı Şimal'i bitirmeyene kadar istediğiniz şekilde ben cevap versem de anlamı biraz zor olacak. O yüzden okumanız lazım. Yazarlık bence bir meslek değildir. Yaşamın bir parçası, yaşam felsefemiz diyelim. Çünkü ben kalemi aldığım zaman bir ticari kaygı olmadan yazmıştım. Meslek dediğimiz zaman aslında sanat ve meslek arasında ayrım yapmamız lazım. Çünkü sanatta çok fazla ticari korkumuz yok bizim. Hani ticaretle alakamız olmuyor. Ama meslekte vardır. Bir para kazanma stilimiz oluyor meslekte. Ben yazarlığı her zaman bir sanat, bir sosyal hayat içerisinde insanlarla yakınlık ve empati olarak görüyorum. Bu şekilde baktığım zaman da kendi perspektifimden yazarlığın meslek değil de benim için bir yaşam parçası ya da felsefesi olarak adlandırıyorum. Bir çizgi yok. Hiçbir yazarda bence sabit bir çizgi olmaz diye düşünüyorum. Evrenseldir yazmak. Çünkü ben bugün Afrika'da bir çocuğu yazdığım zaman bir çizgi üzerinden bakmıyorum. Evrensel gözle hareket ediyorum. Bu şekilde baktığım zaman hem bakış açım genişliyor hem de bir insana değil de birden çok insana hitap etme duygusu, onların hayatlarını anlama, empati kurma süreci oluşuyor. Bu şekilde. İlk okuduğum kitap, çok küçüktüm zaten, belki 5 yaşında falan. Ablamın bir öğretmeni vardı, beni çok severdi. Bana bir tane Cingöz adında bir kitap hediye etmişti. O dönem çocuğum tabii, içeriğinden çok görseli çok hoşuma gitmişti. Tabii sonrasında okuduktan sonra epeyce zevk almıştım bundan, keyif almıştım. Ama hayatımda çok büyük bir yeri vardı onun. Aldığım ilk kitaptı. Görsel ve içerik her zaman bağlantılıdır diye düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman bazen sadece görsele göre kitap almışlığımız illa olmuştur ama içeriğinde de bunu aramışızdır. Hani acaba görsel hangi kısımda, neresinde bunun? Bence uyumlu olarak hareket ediyor kitap hem görsel hem içerik açısından. Ama ben genelde ilk önce içeriği bitirdikten sonra, uygulamayı yaptıktan sonra görsele ihtiyaç duyduğum zaman bu süreçte yazdıklarımı değerlendirdikten sonra kafamda bir hayali görsel oluşturup bu şekilde sunuyorum. Daha sonra da tabii ikisini beraber birleştirince sentezine bakıyorum.
Farklılık oluyor tabii ki. Çünkü ilk kitap fuarına katıldığım zaman çok sevdiğim yazarlar vardı. Hayran hayran her standı gezip imza alalım, kitap alalım şeklinde. Sonra kendim yolum kalemle kesiştikten sonra ilk CNR'e davet edildiğim zaman okurların gelip benden aynı şekilde imzalı kitap almaları, bu beni hem onurlandırmıştı hem de hayatımda evet şu an başardım deme hissini yaşatmıştı. O yüzden arada çok büyük olmasa da okur yazar arasında farklılık oluşuyor. Tabii şu an hala çok sevdiğim yazarlar var ve hala okumaya devam ediyorum onların eserlerini. Ama tabii kendi eserlerimin okunması da beni mutlu eden bir süreç. Tavsiye demeyelim de yazmak isteyen herkes aslında yazabiliyor. Duygularını doğru ifade edemeyen insanlar için diyelim. Çünkü bazen biz konuşma dilini çok fazla kullanamıyoruz ama yazdığımız şeyleri insanlara güzel bir şekilde aktarabiliyoruz. Varsa hayalinde böyle bir şey, dışarıdaki gözlemlere ve eleştirilere tabi tutulmadan, yani kendisini eleştirilere açık hale getirecek ama eleştirilerin onu yolundan saptırmayacak şekilde, ilerlemesini engellemeyecek şekilde dikkate alacak. Varsa hayali, yolu kalemle de çakıştıysa ilerletsin diye düşünüyorum. Aslında söylenecek çok şey var. Çünkü bir yazar kalemi eline aldığı zaman yazdığı eser onun olmaktan çıkıyor. Birden fazla insan onun ailesi oluyor. Aslında hayatını aralıyorlar. Bizler de öyle. Okuduğumuz bir kitapta farklı bir insana konuk oluyoruz. Hayatından birçok şeye ortak oluyoruz. Bizim yolumuz kalemle tanıştığı için şanslıyız. Bir okur olarak da elimize kitap alabildiğimiz için şanslıyız. Çünkü bizler eli kalem tutmayan anne ve babaanneler tarafından büyütülmüş insanlarız. Çok da güzel büyütüldük. Aslında onların yazma yetenekleri olmuş olsaydı şu anda belki hayatımızın açıları çok fazla değişiyor olabilirdi. Ama yaşadığımız coğrafyaya göre hareket ettiğimiz zaman genelde bir kısıtlılık vardı yazdıklarımızda. Ben bunu kırdığımı düşünüyorum. Aynı coğrafyadan olabilir, farklı kültürden, farklı coğrafyadan olabilir. Ama eğer eline kalemi aldığında bir şeyler yazacağına inanıyorsan güzel bir yoldasın demek. O yüzden bu yolunu bırakmamayı tavsiye ediyorum insanlara, daha doğrusu öneriyorum. Çünkü ben bir hayal kurdum ve hayalimi şu anda 3. betik olarak elime aldığım zaman bu beni çok fazla mutlu etti ki gözyaşlarıma o zaman hakim olamamıştım gerçekten. Bu süreç benim için önemli. Hayal kurup yerine getirdikten sonra o hazzı yaşamak bence insana bahşedilmiş en güzel mucize.